Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Bugün sizlerle birlikte EBA'daki puanımı nasıl ulaştım onun hikayesini anlatacağım şimdi.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu akşam Melekçiğimle güzel bir video hazırlayacağız. Allah nasip ederse. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yarın karne günümüz. Allah nasip ederse.
Aynen.
Kaçıncı sınıfa geçiyorsun?
Orta bir.
Orta bire, süper. Yani artık ilkokula veda ediyoruz galiba. Bunun için aslında üzgünüz.
Aynen.
Çünkü öğretmenimizi ve okulumuzu çok özleyeceğiz. Ama bir taraftan da heyecanlıyız ve bir mutluluk var içimizde. Çünkü büyüyoruz. Ortaokulda olacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Mart'ın 13'ünden beri evdeyiz.
Evet.
Pandemiden dolayı.
Evet.
Kendimizi neye verdik? EBA'ya verdik. EBA Gov.tr'dan her türlü test, alıştırma, kütüphane, etkinlik, oyun derken puanımız ne oldu?
Evet. Aynen. Oyun.
Tavan yaptık.
Aynen.
Evet, kaç puandasın?
Arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Sınıf sıralamasında birinci, bir de okul sıralamasında birinci. Size göstereyim şöyle.
Evet.
17.639.
Bakalım ekranda gözüküyor mu buradan? Evet, şöyle durayım. Evet, bu güzel kız EBA'da bu puana ulaştı. Aferin sana. Gerçekten tebrik ediyorum Melekciğim.
Çok teşekkürler.
Aylardır çalışıyorsun, uğraşıyorsun, emek veriyorsun, görüyorum.
Çok teşekkürler.
Yavrum. İnşallah güzel bir gelecek seni bekliyor olur anneciğim.
Çok teşekkürler.
Neler yaptın?
Tabii ki böyle oyunları çözdüm, oyunları yaptım, alıştırmalar yaptım, testleri bile yaptım. Bazı testleri yapamıyordum, bazen onu geçiyordum. Farklı bir test yapıyordum, kolay bir test yapıyordum.
Evet.
Mesela sallıyorum size arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben günlük olarak 500 veya 1000 puan arttırıyordum.
Süper.
Arkadaşlarıma da bakıyordum tabii ki.
Evet.
O 100 puan arttırıyordu. Ben yani 10 katını falan 5 katını falan yapıyordum.
Azimle uğraşıyordum diyorsun.
Aynen.
<laughs> Aferin sana.
İngilizce yaptım, din yaptım, her şeyi yaptım.
Ama İngilizce çok zevkliydi, değil mi?
Aynen.
İngilizce'de öğretmenimiz de sağ olsun, teacher'ımız, onu da çok seviyoruz bu arada.
Aynen.
Güzel emek verdi, güzel çalışmalar paylaştı bizimle.
Evet.
Tuna öğretmenimiz de gayet başarılı, 4 sene bize emek verdi, değil mi anneciğim?
Evet.
Onu da çok seviyoruz. Evet, başka bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Sınıfta var ya, sınıfta 29 kişiyiz, onu da söyleyeyim.
Evet.
Böyle her şeyi çözüyordum. Mesela ödevleri bile çözüyordum yani. Mesela arkadaşlar şöyle de söyleyeyim.
Siz puan kazanmak istiyorsanız örnekler vereceğim, tavsiye vereceğim. Mesela sonra ödevleri yapın. Hani öğretmeniniz ödev veriyorsa ödevlerinizi yapın.
Doğru. Ödevler 15 puan veriyor.
Hani 15 puan. Mesela sallıyorum böyle soru sorabiliyor. Böyle tartışma konusu açabiliyor. Onu da yapın mesela. O da puan kazandırıyor.
Oylama oluşturun, oylama başlatın.
Evet. Aynen.
Veya oylamalara, fikirlere katılımınız yüksek olsun. Ondan da armalar kazanırsınız.
Evet. Arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Ben 5. sınıfı biraz daha biliyorum. Biraz daha kolay gibi geldi bana. Şöyle mesela sallıyorum fen bilimlerini çözüyorum. 5. sınıf olarak 6. sınıfta çözüyorum. 7. sınıfı veya 2. sınıfı çözüyorum. Yani küçükleri de büyükleri de çözüyorum valla.
Bu sayede puan kazanıyorsunuz.
Aynen.
Hem genel kültürünüz artıyor, değil mi?
Evet.
Hem de bol puanınız oluyor arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben PDF dosyalarına hiç bakmadım. Gerçekten farklı şeyler var ama ben hiç bakmadım. Hep böyle örneklendirmeler, böyle alıştırmalar falan vardı. Onları yapıyordum.
Testler falan candır, değil mi?
Aynen.
Evet.
Evet.
Herkese güzel karneler diliyoruz.
Evet.
Bütün arkadaşlarına, değil mi anneciğim?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bir de takdir olarak birinci dönemden aldığım <laughs> puanımı söyleyeyim.
Evet.
98,911 olabilir. Onu hatırlıyorum çünkü.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel bir puan tabii ki. Sınıfın, yani bizim sınıfımızda 5.yim ben.
Aferin sana.
Takdir alacağım.
Evet.
Bir de şöyle söyleyeyim. 85 üstü oluyor hani takdir olarak ama 85 hani 85'i geçemiyorsan alamıyorsun yani. Teşekkür alıyorsun.
Teşekkür alıyorlar, değil mi?
Aynen.
Biz takdir belgesini Allah'ın izniyle tekrar hak ettik.
Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 79 puanda 85'e mi kadardı? Öyle bir şeydi herhalde.
Evet.
Farklı bir şey vardı da.
Hı hı. O zaman arkadaşlara şimdi veda zamanı. Ne diyoruz?
Evet. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza, evet.
Bu arada şöyle söyleyeyim. 5 veya 6 gün olmuştu o sıkıcı videomu da bakmayı unutmayınız. Like tuşuna basmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Sevgiler arkadaşlar ve bay bay.